Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle Yüce Rabbimize hamd eder, sevgili Peygamberimize salat ve selam ederek sözlerimize başlarız. Efendim, Ramazan-ı Şerif'in heyecanıyla epeyce zamandır gelmesini beklediğimiz gün hamdolsun yaklaştı, gölgesi üzerimize düştü. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan-ı Şerif'e 2 ay önceden hazırlık yapardı ve Şaban ayının son günleri gelince de bir hutbe irade ederek hem nefsini hem de efendim iman eden müminleri Ramazan-ı Şerif'e hazırlardı. Niye? Senenin bereketi, ömrün en kıymetli dakikaları, saatleri yaklaşmış oluyor. Ve Ramazan-ı Şerif'e bir insan kavuşur da kendini Rabbine affettiremezse burnu yerde sürtülsün demişti ya Cebrail Aleyhisselam. Efendimiz'e bu duaya amin demişti ya. İşte burnu yerde sürtülenlerden olmamak için Ramazan-ı Şerif'e hazırlık yapmamız gerekiyordu ve gölgesi üzerimize düştü. Ramazan-ı Şerif'e kavuşuyoruz. Ramazan-ı Şerif'e kavuşunca dikkat etmemiz gereken efendim ibadet bakımından önemli vazifelerimiz var. Bir, hiçbir mazeretimiz yokken orucumuzu terk etmeyeceğiz. Mutlaka Ramazan-ı Şerif'te orucumuzu tutacağız. Kur'an-ı Kerim'le ilgimizi yoğunlaştıracağız. Hiç olmazsa günlük bir cüz okumamız, eğer okumakta sıkıntı çekiyorsak efendim dinleme programımız olacak. Bir üçüncüsü yine Kur'an'la ilgili anlama ve onu hayata döndürme noktasında gayretlerimizin olması gerekiyor. Bir başka nokta efendim Ramazan-ı Şerif aynı zamanda zikir ayıdır. Dilimizi zikrullah ile meşgul ederek efendim boş şeylerden kendimizi uzaklaştıracağız. Yani fırsat buldukça sevgili Peygamberimizin bizlere öğrettiği güzel kelime ve cümleleri tekrar ederek Rabbimizi zikreden zakirlerden olmaya gayret edeceğiz. Bir başka önemli nokta Ramazan-ı Şerif'te efendim manevi hazırlıklar bakımından infak ayıdır Ramazan ayı. Büyüklerimiz eskiden beri gayret ederler. Ramazan-ı Şerif'e denk getirerek efendim zekatlarını bile bu ayda verirler. İftarıyla, diğer sadakalarıyla Ramazan-ı Şerif'te sevgili Peygamberimiz esen rüzgar gibiydi diyor Ayşe annemizin diliyle. Efendim cömertlikte daha da böyle kendini zirveye taşıyor. Bizim de efendim kendi çapımızda varsa zekatımızı bu ayda vermeye gayret etmeli. Sadakalarımızı artırmalı. Yine iftar sofraları da sofralarıyla eş, dost, akraba, yakın çevremizden başlayarak ta uzak diyardaki dostlarımıza kadar ki artık dünya kocaman bir pazara dönüştü. Afrika'nın en ücra köşesindeki kardeşlerimizin halinden haberdarız. Oralarda bu hizmeti yapan kardeşlerimiz olduğu gibi işte efendim geçtiğimiz yıl ülkemizde büyük bir afet yaşadık.
Deprem bölgesindeki kardeşlerimiz de bizler için bir fırsat. Yine muhacir kardeşlerimiz ya da hemen ülkemizin öbür tarafında sınır komşumuzun sınırın öbür tarafındaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz var. Sofralarımızı onlarla paylaşabiliriz. Oralarda iftar sofraları kurabiliriz. Yine bir başka önemli nokta bu dönemde içe dönük enfüsi çalışmalar yapmak. Yani tövbe ve istiğfarımızı artırarak bugüne kadar yaptıklarımızdan uzaklaşmak ve yeni sayfalar açmak ve Yüce Rabbimize salih amellerimizi artırarak yaklaşmanın yollarını aramak. Hani hadis-i kutsi'de hatırlayacak olursak kul farzlar yapınca Allah o kulu seviyor, nafilelerle de Allah'a yaklaşmaya devam ediyor. İşte Ramazan ayı bunun için harika bir fırsat. 5 vakit namazımızı vaktinde ve mümkün olduğunca cemaatle kılmaya gayret edeceğiz. Ama hiç yapamıyorsak, hani mesai dolayısıyla biraz böyle öğle ve ikindide hocam zorlanıyorum diyor iseniz, yatsı ve sabah namazlarında mutlaka cemaate gitmeye gayret edelim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem tehdidinden kurtulalım ki ona münafıklar güç yetiremez buyuruyor malumunuz. Hem de yatsı ve sabah namazını cemaatle kılan bir mümin gecesini de ibadetle geçirmiş oluyor. Bir de buna efendim sahura kalkıp da teheccüdü eklediğimiz zaman o zaman nurun ala nur, nur üzerine nur ya da kaymaklı kadayıf yine üstadımızın diliyle gecemiz böylelikle bereketlenmiş oluyor. Tabii bu maddi manevi hazırlıklarımızın yanında maddi olarak da hazırlıklar yapmamız, kültürel olarak da bunları çoluğumuza çocuğumuza yaşatmamız önemli. Geçen Danimarka'daydım. Danimarka'daki kardeşler güzel bir soru sordu. Hocam burada Hristiyan kültürüne göre çocuklarımız yetişiyor. Biz kendi kültürümüzü çocuklarımıza nasıl aktaracağız filan diye sorunca benim de bunlar aklıma gelmişti. Efendim onu paylaşmak istiyorum. Mesela bayram gecelerimiz, kandil gecelerimiz ve Ramazan-ı Şerif'te bir kere evimizi süsleyerek hoş geldin ey Ramazan ayı, ey şehri Ramazan ya da ya şehri Ramazan diye bir kapıya, giriş kapısına güzel bir yazı asabiliriz. Çoluğumuz çocuğumuz ya da bize gelen konu komşu ve misafirlerimiz de çoluk çocuğuyla beraber bu coşkuyu, heyecanı daha kapıda görmeli. Demek ki diğer zamanlarda olmayan farklı bir şey bizim için zuhur ediyor diye. Hoş geldin diye Ramazan-ı Şerif'i karşılayacak bir yazıdan tutun da evin en çok kullanılan odası mutfak mıdır? Artık şimdi mutfakla oturma odaları birleşti bazı yerlerde ya da salon mudur? Neresi ise çocukların çokça kullanacağı bir mekan, çocukların da fıtratına uygun süslemeler yapılmalı. Işıklarla daha hareketli hale getirilmeli.
Ve Ramazan-ı Şerif'le ilgili ayet-i celileler, hadis-i şerifler, efendim oruçla ilgili, Ramazan ayı ile ilgili, Kur'an hatmi ile ilgili bunlar da böyle ana başlıklar halinde belirli yerler ama biraz da zevk-i selime hitap edecek şekilde hazırlanırsa çocuklar bir şeylerin geldiğini fark eder ve o ana kaynağından bilgilerle de niçin buralar süslendi, niçin oruç tutuyoruz, niçin Kur'an okuyoruz, niçin namaz kılıyoruz gibi sorularına da ana kaynaklarından cevap bulmuş olurlar. Ve yine Ramazan-ı Şerif gelince evimizdeki, efendim çocukluğumda hatırlıyorum, rahmetli anneciğim böyle Ramazan öncesinde Ramazan'da geceleri kullanılacak yufkalar falan hazırlardı da geceleyin böyle pratik börek falan yapılırdı köy şartlarında. Bugünün şartlarında da yine oruçla birlikte, iftarla birlikte böyle çocukların seveceği şeyleri dikkate alarak efendim iftar ve sahur programlarına hazırlık yapılırsa çocukların dünyasında unutamayacakları bir iz bırakır. Kültürel olarak da bu evde güzel. Ama bunu keşke sokaklarımıza yayabilsek ve bunu camilerimizde yapabilsek. Caminin hani mahyalar asılıyor ya büyük camilerimizde. Bir de camilerin içleri de süslense ki bizim mahallede muhacir kardeşlerimiz var. Mısır'dan, Suriye'den gelmiş olanlar. Onlar Allah razı olsun bize de yaşatarak öğrettiler. Camide bunu yapıyorlar. Ve namaz çıkışlarında hurmadır, efendim diğer meyve suyudur, kektir filan ikram ediyorlar. Camiye gelen çocuklar ve gençler bu işten çok mutlu oluyorlar. Mahallemizde, evimizde, sokağımızda ve camilerimizi de süsleyerek bu coşkuyu, heyecanı çocuklarımıza da gençlerimize de gösterebiliriz. Yani sıradan bir gün, sıradan bir ay, sıradan bir zaman dilimi olmadığını her halükarda çocuklarımıza ve nefsimize yaşatmalı. Ve bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulaması öyleydi kardeşlerim. Yaşayarak, yaşatarak, hissettirerek İslam'ı öğretti. Bugün de buna şiddetle ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çoluğumuzla, çocuğumuzla, gençlerimizle birlikte evimizde, mahallemizde, camimizde İslam'ın güzelliklerini Ramazan-ı Şerif'te yaşayarak ortaya koymak kendimize ve çoluğumuza, çocuğumuza yapacağımız en büyük iyiliktir. Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı gibi İslam'ı en güzel şekilde yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin.